Borosilikat kupa renkli kulplu ürünler geliyor arkadaşlar. 350 ml kapasiteli bu ürünler. Eksi 50 santigrat dereceden artı 300 santigrat dereceye kadar sıcaklığa dayanıklı borosilikat cam ürünler arkadaşlar. Çok şık ve güzel ürünler. Adet fiyatı 50 lira olacak. Sek markasından 9 kilogramlık çamaşır makinesi geliyor arkadaşlar. 2 yıl Vestel servis güvencesiyle garantili bir ürün. 15 programlı 1000 devir ve zaman geciktirme özelliği de mevcut. 10.000 liralık fiyatı olacak. Pamuklu desenli banyo klozet takımı 2 parçalık bir ürün. 50'ye 80 ve 50'ye 40 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Yıkanabilir ürünler 160 liralık fiyatı var. Luminarc'tan yemek tabağı ve kasesi geliyor arkadaşlar. Tabaklar ve kaselerde iki farklı renk seçeneği mevcut. Adet fiyatı 40 lira. Yaylı yatak geliyor arkadaşlar. 160'a 200 cm ebatlarında ücretsiz teslimatı mevcut arkadaşlar. 30 iş günü içerisinde 4800 liralık da fiyatı var. Bayan kapüşonlu sweatshirt small, medium, large, x large bedenlerde farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 240 lira. Has Cevher'den Bianca tava geliyor 26 cm, iç ve dış granit efekt kaplaması var. 280 lira. Pratik basmalı rondo 700 ml kapasiteli kaydırmaz alt tabanı da mevcut. 150 liralık fiyatı olacak. Ramforge yastık kılıfı ikili bir ürün 50'ye 70 cm ebatlarında farklı renk ve desenleri mevcut. 60 liralık fiyatı var. Kiwi çay makinesi 304 kalite paslanmaz çelik bir ürün, 2 yıl garantili 900 lira fiyatı. Kiwi markasından bahçe sulama tabancası seti 140 liralık fiyatı var arkadaşlar bu ürünün. Kiwi'den portatif buharlı kırışık giderici 2 yıl garantili 1000 watt gücünde 700 liralık fiyatı var. Lava markasından döküm basık tencere 28 cm 1200 lira fiyatı. Akel termostatlı yuvarlak fırın 2 yıl garantili bir ürün 1100 lira olacak fiyatı. Emaye pişir sakla tencere 18 cm arkadaşlar bu ürün 220 lira fiyatı. Paşabahçe markasından kilitli saklama kabı 120 liralık fiyatı var. Kahve tepsisi 25 liralık fiyatı olacak. Farklı desen ve renkleri mevcut. Sunny'den süpürge geliyor 2 yıl garantili bir ürün. Pierre Cardin erkek bakım seti 2 yıl garantili bir ürün 550 lira fiyatı. Desenli baharatlık çeşitleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 13 lira bu ürünlerin.
Granit tava 26 santimetre arkadaşlar 150 lira fiyatı. Oyuncak tost makinesi 240 lira. Motivasyon matarası ikili olarak geliyor arkadaşlar. Fiyatı 200 lira. 2200 liralık da fiyatı var. Erkek yarım fermuarlı polar medium large X large bedenlerde 150 liralık fiyatı var. Kiwi markasından seramik tabanlı buharlı ütü farklı renkleri mevcut arkadaşlar. 760 liralık fiyatı olacak. Kiwi markasından ışıklı plastik kedi top oyuncağı üçlü bir ürün 55 liralık fiyatı var. Kiwi salınımlı yağmurlama sistemli bahçe fiskiyesi 250 lira fiyatı var. Luminarc'tan temperli kayık tabak 35'e 26 cm ebatlarında fiyatı 50 lira olacak. Pirana markasından ambiyans ışık geliyor arkadaşlar. Kumandalı bir ürün 300 liralık fiyatı var. Aprilla'dan şarjlı vidalama seti 55 parçalık bir ürün 2 yıl garantili, fiyatı 400 lira. Egzersiz bantlı trambolin geliyor, 1000 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Bambu kapaklı borosilikat kupa çeşitleri geliyor arkadaşlar. 35 liralık fiyatı olacak. Kiwi elektrikli çelik cezve 2 yıl garantili arkadaşlar. 6 fincan kapasiteli 380 lira. Erkek bisiklet yaka sweatshirt medium large X large bedenlerde 170 lira olacak fiyatı. Pirana markasından gaming klavye 2 yıl garantili bir ürün 250 liralık fiyatı olacak. Kiwi'den kedi oyuncak tüneli 2 toplu bir ürün 80 liralık fiyatı olacak. Vantuzlu mekik çekme aleti fiyatı 200 lira olacak. Aprilla saç maşası 2 yıl garantili 300 lira fiyatı. Pirana markasından dekupaj testere 2 yıl garantili fiyatı 500 lira. Bayan yandan bağlamalı namaz elbisesi standart bedende 180 lira fiyatı. Manuel doğrayıcı farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 90 lira. Gaming mouse geliyor Pirana markasından 150 liralık fiyatı var. French press geliyor 80 liralık fiyatı var bu ürünün. Kiwi'den şarjlı su pompası 2 yıl garantili 120 liralık fiyatı var. Ayaklı kulplu çay bardağı 13 liralık adet fiyatı olacak. Xiaomi V5 Pro robot süpürge geliyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün 8000 lira olacak bu ürünün fiyatı. Schafer'dan Türk kahvesi makinesi iki farklı pişirme fonksiyonu var bu ürünün. 10 saniyede de otomatik kapanma özelliği mevcut. 2 yıl garantili 1100 liralık fiyatı var.
Hascevher kumsal tencere seti 6 parçalık bir ürün, 18 cm, 16 cm ve 14 santimetrelik 3 tencere ve 3 de kapağı ile beraber geliyor. 700 liralık fiyatı olacak. Kiwi markasından kahve köpürtücü, farklı renk seçenekleri mevcut. 2 yıl garantili pille çalışan bir ürün, fiyatı 140 lira. Keçeli ütü masası kılıfı 135'e 57 cm ebatlarında, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. 60 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın ve ürünlerin fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Emaye saklama kabı seti geliyor. 14, 16 ve 18 cm ebatlarında 3 tane ürün ve vakum kapaklı arkadaşlar. Üçlü set fiyatı 400 lira olacak. Çizgili el ve yüz havlusu seti 30'a 50 ve 50'ye 90 cm ebatlarında iki farklı ürün, farklı renk seçenekleri de mevcut. 70 liralık fiyatı olacak. Arzum'dan Multi Blender seti 1,5 litre doğrama haznesi ve 1500 watt gücünde bu ürün 4 yılda garantisi mevcut, 1500 liralık fiyatı var. Bordürlü yüz havlusu 50'ye 85 cm ebatlarında, farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün adet fiyatı 40 lira. Cem'den üçlü tava seti geliyor arkadaşlar. 26, 22 ve 18 cm ebatlarında, fiyatı 380 lira. Bayan sporcu bustiyer small medium large x large bedenlerde 90 lira. Bayan cepli sporcu tight small medium large x large bedenlerde 120 liralık fiyatı var. Mak termos geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün 380 ml kapasiteli, fiyatı 250 lira olacak. Bambu kapaklı borosilikat demlik geliyor. 1.2 litre kapasiteli, 300 santigrat dereceye kadar ısıya dayanabiliyor. 230 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya da bir beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Emaye çaydanlık takımı üst demlik 1 litre, alt demliği de 2.20 litre kapasiteli, fiyatı 500 lira olacak.
Dijital baskılı kadife kaymaz saçaklı salon halısı 6 metrekare, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, yıkanabilir bir ürün, fiyatı 1000 lira olacak. Araç için eksi 37 derece radyatör antifrizi 3 litrelik 100 liralık fiyatı var. Üçlü süzgeç seti geliyor 22, 17 ve 12 cm ebatlarında üçlü set fiyatı 140 lira. Borosilikat cam cezve geliyor 300 santigrat dereceye kadar ısıya dayanabilen bir ürün, 50 liralık fiyatı olacak. Piranha'dan 1+1 hoparlör geliyor arkadaşlar, fiyatı 180 lira. Tek kişilik baza başlık seti 90'a 190 cm ebatlarında, kurulum dahil değil arkadaşlar bu ürüne. Demonte olarak servis ediliyor. 30 iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut. Fiyatı 3750 lira. İki bölmeli yemek taşıma kabı, farklı renkleri mevcut bu ürünün. 304 kalite paslanmaz çelik iç haznesine sahip ve iki bölmeli bir ürün arkadaşlar, 300 liralık adet fiyatı var. Lava markasından döküm sahan geliyor arkadaşlar. 3 kat emaye kaplama ve 2 fırınlama yapılmış. Bu üründe 20 santimetrelik bir ürün 500 lira fiyatı. Kiwi markasından kahve ve baharat öğütücü 2 yıl garantili bir ürün 500 liralık da fiyatı var. Aprilla'dan tıraş makinesi 2 yıl garantili bir ürün. Birçok farklı başlığı mevcut arkadaşlar. 240 liralık da fiyatı olacak. Schafer'dan çay makinesi 1.8 litre su ısıtıcı haznesi mevcut. 1 litrede cam demlik kapasitesi var. 2 yıl garantili 1100 liralık fiyatı olacak. Arzum'dan el blender seti geliyor arkadaşlar. 1200 liralık fiyatı olacak bu ürünün. 4 yılda garantili. Kiwi markasından elektrikli üfleme makinesi 500 liralık fiyatı olacak. Taç markasından Bella döküm derin tencere 4 litre kapasiteli bu ürün ve 24 santimetre 580 lira olacak. Ayran sürahisi farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 50 lira olacak. Borosilikat kaşıklı baharatlık seti ikili bir ürün. Bambu kapaklı ve bambu altlıklı 100 liralık fiyatı var. Nakışlı mutfak peçetesi 40'a 60 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Fiyatı 17 lira. Pierre Cardin markasından epilatör 2 yıl garantili bir ürün 400 liralık fiyatı olacak. Kapaklı cam kavanoz ve sürahi 40 liralık fiyatı var bu ürünün.
Sinbo çelik elektrikli cezve 2 yıl garantili bir ürün, 300 liralık fiyatı var. Pirana markasından darbeli matkap 2 yıl garantili bir ürün, 500 liralık fiyatı var. Paşabahçe markasından ikili tatlı kasesi seti fiyatı 40 lira olacak. Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi 2 yıl garantili 550 liralık fiyatı var. Cam sunum kasesi geliyor, 90 liralık fiyatı var bu ürünün. 4 parça multimix set geliyor arkadaşlar, 110 liralık fiyatı var. Spor eldiveni geliyor, 90 lira fiyatı. Tek kişilik sıvı geçirmez yatak alezi kenar korumalı 100'e 200 cm ebatlarında 180 lira. Çift kişilik sıvı geçirmez yatak alezi 160'a 200 cm ebatlarında 240 lira fiyatı. Moment'ten tost makinesi geliyor arkadaşlar. Döküm plakaları mevcut bu ürünün, 1600 liralık fiyatı olacak. Çift kişilik baza başlık seti 150-200 cm ebatlarında 30 iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut arkadaşlar. Kurulum dahil değil bu ürüne, 7200 lira fiyatı. Erkek eşofman altı medium large x large bedenlerde 200 liralık fiyatı var. Borosilikat süt kupası farklı desenleri mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı 25 lira. Aprilla su dalgası maşası hızlı ısınma ve hızlı su dalgası yapma özelliği mevcut. 460 liralık fiyat olacak. 2 yılda garantisi var. Aprilla saç kesme makinesi farklı renkleri mevcut bu ürünün, 2 yılda garantisi var. 250 liralık adet fiyatı var. Plastik ürünler geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı 30 lira. Paşabahçe çok amaçlı borcam kase geliyor. 120 liralık fiyatı olacak bu ürünün. 8 fonksiyonlu bahçe sulama fiskiyesi Kiwi markasından gelecek arkadaşlar. 8 modda ayarlanabilir su basınç seviyesi mevcut bu ürünün. 170 liralık da fiyatı olacak. Lavdan limonata bardağı 19 liralık fiyatı var arkadaşlar. Oyuncak mini iş makineleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 40 lira olacak bu ürünlerin. Kiwi markasından taşınabilir hortum makarası 10 metrede hortumu var arkadaşlar. 260 liralık fiyatı olacak. Oyuncak askılı güzellik çantası 8 parça bir ürün 70 liralık fiyatı olacak. Tek kişilik yorgan 155'e 215 cm 280 lira. Çift kişilik yorgan 195'e 215 cm 350 lira fiyatı. Erkek sporcu kısa şort medium large x large bedenlerde adet fiyatı 100 lira. Has Cevher'den granit karnıyarık tenceresi 26 santimetrelik bir ürün, iki farklı rengi var, 300 liralık fiyatı olacak.